Arkadaşlar bugün deve cüce oynayacağız.
Arkadaşlar.
Evet.
Burada da ak var.
Hulk da mı oynayacak deve cüce?
Evet.
Sen biliyor musun deve cüce oyununu Kartal Efe? Nasıl? Deve deyince ne yapacaktık?
Öküz olmadı.
Öküsü olmadı. Öteki oyunu beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Tamam, şimdi yap bakalım. Deve deyince ne yapacağız? Ayakta duracağız.
Evet.
Cüce deyince
Yere çalışacağız.
oturacağız, değil mi? Yerde oturacağız. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Ama kaybedersek küsmek yok, tamam mı?
Üzülmek yok, böyle yapmak yok.
Kaybedersen.
Dur cüce.
Küsmek yok. Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi başlıyorum.
Ben koda yapmadım.
Evet, hadi.
Yaptık geldi ama.
Deve. Tamam, deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve.
Hadi değil.
De. <laughs> Ama bir cücede kalmayacaksın.
Anne.
Ben deve deyince hemen kalkacaksın. Cüce. Hızlı. <laughs> Cüce.
Ya.
Yes.
Cüce dedi. <laughs>
Hadi gel gel.
Efe gene küstü.
Tamam hadi gel.
Tamam gel, hadi gel.
Kaybetmedim.
Hadi bir daha. Sen şimdi bu oyunu tam öğrenemedin. Cüce. Helal. Heh. Deve. Deve. Cüce.
Ya demek ya ya bir şey.
Cüce, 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 cüce. Cüce. <laughs> Deve. Deve, deve, deve.
Ya anne.
Cüce. Cüce. <laughs> Efe hızlı hareket edemiyor.
Anne.
<laughs> Ne oldu?
Sen de dedim, dedim dedim ya.
<laughs>
Üstü dedin ya.
Bir sürü dedim değil mi? Olmadı böyle. Deve. <laughs> Halkı da bırakmıyor. Cüce. Cüce.
En kalmadı benim.
Deve.
Anne benim kalmadı.
Evet, deve.
Ya deve.
<laughs> Ama peş peşe deve diyebilirim. Cüce. Cüce.
Ya dede.
<laughs> Deve. Cüce. Deve. Cüce. <laughs> Biraz geç oturdun Efe ama hadi neyse bu sefer kabul edelim.
Ama birazcık kalkmak bir de inmek.
Cüce. Deve. Cüce. <laughs> Efe çok yavaş. Deve. Cüce. Cüce.
Ya dede.
Deve. Cüce. Efe.
Kaybettim.
Kaybetti. <laughs> Çok ayıp.
Bence kaybet.
Efe deve.
Ya.
<laughs> Hadi geç.
Ak
Deve. Cüce.
ak böyle.
Ha.
Ak şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Aha, çok mu kızdı?
Onu yere vurdum.
Hadi oyna, devam edelim.
Deve. Cüce. Efe gene kaybetti.
Kaldı elini.
Oğlum deve cüce oynuyoruz.
Halkın sırası değil.
Ah, elini düzelteceğim.
Ne?
Elini düzelteceğim.
Tamam hadi geç.
Ya yapmıyor.
Biraz böyle ablanın yanına gel. Biraz bu tarafa gelin. Evet.
Ya çok güçlü.
Deve. Deve. Cüce.
Anne at çok güçlü.
Efe şu an çocuklar deve cüce <laughs> oyununu bıraktı. Baktı ki ben yapamıyorum. Zor geliyor bana.
Anne at çok güçlü.
Evet, Hulk çok güçlü değil mi?
Yemeğini bitirdi çünkü.
Sen de bitirdin mi yemeğini?
Hayır.
<laughs>
Bitirdim. Kıyafetim.
Çok az yedin ama pilav. Niye, niye öyle bir yapıyorsun? <laughs>
Helal helal.
Neyse, hastasın diye bir şey demiyorum.
Bir şey daha açamadım.
Tamam o zaman arkadaşlara görüşürüz de Efe'cim. Belki biraz yemek yeriz.
Neden? Ne?
Markete de gideceğiz ya.
Kanalıma abone unutmayın.
<laughs> Görüşürüz çocuklar.
Kanalım bir dakika. Kanalımıza abone olmayı ve like e, atmayı
Kan,
Atmayı unutmayın.
unutmayın. Abone olduktan
görüşürüz.
Bu tarafa geç, görmüyorlar.
sonra zil tuşuna basmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.